Karakterinize derinlik katacak 45'ten fazla yeni yüz modeliyle Santa Rosa sokaklarında benzersiz bir imaj oluşturun. Gerçekçiliği ve çeşitliliği ön planda tutan bu yüzler rol yapma deneyiminizi bir üst seviyeye taşıyor. Santa Rosa'da 15'ten fazla birbirinden farklı meslek ile yasal yollarla para kazanmanın heyecanını yaşayın. Üstelik co-op sistemi sayesinde arkadaşlarınızla birlikte çalışarak daha büyük işler başarabilirsiniz. Kendi tariflerinizi oluşturabileceğiniz gelişmiş bir restoran sistemi ile mutfakta yaratıcılığınızı konuşturun ve şehrin en ünlü şefi olun. Gelişmiş bölgesel hasar algılama ve ileri seviye medik sistemi ile yaralanmalar artık sadece bir sayıdan ibaret değil. Gerçekçi tedavi süreçleriyle her durum sahada verilen kararlarla şekilleniyor. Santa Rosa Polis Departmanı gelişmiş bir bodycam izleme sistemi, kişiye özel parmak izleri, olay yeri inceleme ekipmanları ve delil analiz sistemleri ile suçluları en ince ayrıntılarına kadar araştırarak adaleti sağlar. Santa Rosa'da kullandıkça bağımlılık yapan ve seviyeye göre çeşitlenen gelişmiş bir ot yetiştirme sistemi ile sokakların en büyük tedarikçisi olma yolunda ilerleyin. Akıllı telefon sistemi ve gerçek hayata entegre edilebilen kripto para altyapısı sayesinde dijital dünyada da sınırları zorlamaya hazır olun. Santa Rosa'da sipariş sistemli ve onlarca özelleştirme seçeneği sunan gelişmiş bir mekanik sistemi ile araçları kişisel zevkinize göre modifiye edin. Motor swap, drivetrain dönüşümü, slick lastikler ve daha birçok detaylı ayar ile sokakların en hızlısı siz olun.
Tüm bu heyecan verici sistemler sadece bir fragman. Daha fazlasını keşfetmek ve gerçekçi bir roleplay deneyimi yaşamak için Santa Rosa'ya katılın. Büyük açılış 3. ayın 22'si 2025'te.